Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste. Bugün sizlere kısacık bir video ile geldim gene. Bu videonun amacı tabii ki de çekilişi açıklamak. Ancak çekilişe gelmeden önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Geçtiğimiz haftalarda ben İlknokta'nın kanalına konuk oldum. Kendileri beni kanallarında ağırladılar, sağ olsunlar. Benden çok uzun zamandır yorumlarda istiyorsunuz kitap önerisi videosu çeker misin, kitap önerisi videosu çeker misin diye. İlk noktayla bu konu üzerinde konuştuktan sonra bu videoyu ben ilknokta için çektim ve onların kanalında yayınlandı. Videoyu ben buraya bir yere linkini ya şuraya bırakırım ya da <laughs> aşağıya açıklamalar kısmına bırakırım. Videoya oradan ulaşabilirsiniz. Sizler için çok güzel kitaplar önerdim. İlginizi çekerse İlknokta'nın kanalından videoyu izleyebilirsiniz. Bu video için gerçekten çok heyecanlıydım çünkü videoyu çok severek çektim. Çok isteyerek çektim. Kitapları zaten çok seviyorum. Orada önerdiğim bütün kitapları. Bütün kitaplara kefilim orada <laughs> önerdiğim. Hepsini rahatlıkla okuyabilirsiniz. Evet, daha fazla herkesi merakta bırakmadan çekilişe geliyorum. Çekiliş için ekranımı hazırladım arkadaşlar. Şöyle bir Simpleers adlı sitede çekilişi yapacağım. Burada hazırladım. Toplamda dört yüz doksan sekiz yorum var. bin on dört görüntüleme var. Devam ediyorum. Şöyle bir şey var. Ben açıklamalar kısmına yazdım ancak birçok kişi okumadığı için açıklamalar kısmını herkes birden fazla yorum atmaya çalışmış. Her yorum bir defa sayılacak arkadaşlar. O yüzden fazla yorum atmanız size hiçbir şey getirmedi. Her yorum tek bir kez sayılacak. Böylelikle hak geçmemiş olacak. Şimdi başlatacağım ben bu çekilişi. Aynı zamanda çekiliş çekilirken, yani kazanan açıklanırken bunu da ekran görüntüsü, yani ekran kaydı olarak alayım diye düşündüm. Bunu da Instagram üzerinden yayınlayacağım zaten. Ekran kaydını da başlatıyorum. Çekilişi başlattım arkadaşlar. Şu an otomatik olarak sistem verecek kazananı. Evet. Kazananlarımız belli oldu. Kazananımız. Ee, kazanan kişi Elif S N S R diye biri. Ee, kitap okumayı çok seviyorum. İnşallah bana çıkar diye bir yorum atmış. Elif, tebrik ediyorum. Sana çıktı gerçekten çekiliş. Ee, bana bilgilerini benimle paylaşırsan, Instagram üzerinden bana mesaj atarsan çok sevinirim. Ee, çünkü sana YouTube üzerinden ulaşmam imkansız. O yüzden Instagram üzerinden mesajla, D M yoluyla bana ulaşırsan adres bilgilerini rica edeceğim senden. Ee, Bundan sonra yas kısıtlamalar bittikten sonra, yani haftaya pazartesi kısıtlamalar bitiyor, bir aksilik olmazsa pazartesiden itibaren kargonu göndermiş olurum Elif'ciğim. E, yedek talihlimizi de söyleyeyim bu arada. Eğer e, Elif'e ulaşamazsam, Elif bana ulaşamazsa e, yedek talihlimiz Merve Ak. E, geçmiş olsun diye bir yorum atmış. Teşekkür ediyorum. E, Merve Ak yedek talihlisin sen de, eğer Elif'e ulaşamazsam Merve Ak sen bana ulaş. Bu yüzden e, kazanan arkadaşımı tebrik ediyorum şimdiden. Kitaplarını paketledim bu arada. Paketli bir şekilde hasar almaması için pat pata sardım. Ee, bu şekilde göndereceğim. E, yasaklar bittiği gibi, dediğim gibi yasaklar bittikten hemen sonra, yasaklardan kastım kısıtlama, bu tamamen tam kapanma yaptıkları için tam kapanma bittikten hemen sonra kargoyu vereceğim. E, kargoyu ben karşılıyorum. Bunu da söylemiştim zaten açıklamalarda. E, hiçbir şekilde bir ücret ödemeyeceksiniz. Kazanan arkadaşımı tebrik ediyorum tekrardan. Lütfen kazanamayanlar üzülmesin. Çünkü çekiliş tekrardan düzenleyeceğim. Sadece şu an biraz e, fazla e, <laughs> bir yoğunluk var hayatımda. E, çünkü yaza evlenmeyi planlıyoruz. E, orada farklı şeyler dönüyor. İş yerinde farklı şeyler dönüyor. Yani çok zor vakit ayırıyorum gerçekten video çekmek için, kitap okumak için bile zor vakit ayırıyorum. Ancak yeni eve geçtikten sonra, taşındıktan sonra çok geniş bir kitaplık alacağım. Bütün kitaplarımı zaten rahat bir şekilde oraya dizmek istiyorum. Çünkü buradan artık tavana değdiler. O yüzden yeni eve geçtikten sonra çok daha güzel videolar çekeceğime inanıyorum. Çok daha ferah bir ortamda, çok daha geniş bir kitaplıkta. Sizler için de güzel bir kitaplık turu gelecek tabii ki de. Ve bir kitap önerileri videosu tekrardan çekeceğim. İlknokta için çektiğim videodan ayrı bir video çekeceğim sizler için. Farklı kitaplar önermek istiyorum. Aklımda olan farklı kitaplar var. Evet, videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.